Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle alize iple çalışacağız arkadaşlar. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. A- abone olup yorum yapıp videomu beğenirseniz bana destek olursunuz arkadaşlar. Ee, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. Bakın modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor. on iki artı on iki diye artı bir tane ara modeli ekleyeceğim. O yüzden sekiz ilmek daha ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, o artı şöyle söyleyeyim, on iki artı sekiz ilmekle başlayacağım. Ben bir model yapacağım. Sizler on iki ve katları yapıp en sonda sekiz ilmek ekleyebilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ya da şöyle sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ilmekle bir model. E, burası on iki ilmek arkadaşlar. sekiz ilmek de yine kenar için ekledik. yirmi ilmekle başlayacağız. Şişimi çıkardım. Yapımına geçiyorum arkadaşlar. E, modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Ben lastik yapmadan direkt modeli uygulamaya geçeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ters, iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum bakın. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz. İpimi kendim alıyorum. Bir ters, iki tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane düz. İpimi kendim aldım. iki tane ters. iki ilmeği beraber örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters.
Pardon arkadaşlar, bu da kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tersimi beraber ters olarak örüyorum, ikisini beraber. İki tane ters. Bir tane arttırma yaptım. Bakın bir ters, iki ters ördüm. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Çok pardon arkadaşlar. İki tane düz, iki düz ördükten sonra iki ilmeği beraber ters olarak örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Aldığım ilmek ters, yanındaki ilmeğim ters. Kenardaki ilmeklerim bir düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına, pardon, ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Buradaki iki ilmeğimi bakın düz olarak örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bir düz, iki düz. İpimi kendime aldım. İki tane ters. Burada şimdi bir arttırma yapıyoruz. İki ters ördükten sonra bakın. Bir tane doladım. İki ilmeği beraber sola doğru örüyorum. Bir düz, iki düz, üç, dört, dört tane düzümü ördüm. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters. Şimdi arkadaşlar bakın. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters, pardon, iki ilmeği beraber ters örüyorum. Bakın. Bir tane arttırdım. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş tane ters. Bakın aldığım ilmeği de ters örüyorum. Bir düz, iki düz. İki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir tane arttırdım. Bir ters, iki ters. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın.
Şöyle arkadaşlar. Ön yüzüne geldik şimdi. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım, bir düz. İki tane düz. İki ters, bir düz. Bakın bir tane daha arttırma yapıyorum. Burada bir düzümü ördükten sonra iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bir, iki, üç ilmek düz. iki ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz. iki düz. Kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bu, bu iki tersimi, yani bu bir tersle aldığım ilmeği ikisini beraber ters örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bir, iki tane ters. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters. Bir düz, iki düz. Bakın burada yine iki ilmeğimi beraber ters olarak örüyorum. Bir tane arttırma yaptım. Bir ters, iki ters. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Burası arka yüz arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Şöyle. Devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz. Bakın bir tane arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bir, iki tane düzüm kaldı. İki ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz. Kenardaki ilmeklerim de düz. Bakın.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir arttırdım. Bir, iki tane ters. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. iki ilmek düz. iki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir ters, iki ters. Bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz, iki düz, bir ters, iki ters, bir, iki, üç tane düz, bir arttırdım, iki tane düz, kalan bir ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir ters, iki ters, iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz, kenar ilmeğimle iki tane düz. Bakın bunları da düz ördüm. Şöyle görüntümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bir, iki ilmeğimi beraber ters örüyorum. Bir arttırdım. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. Bakın. iki ilmek düz. Burada yine iki ilmeğimi ters örüyorum beraber. Bir arttırdım, bir ters, iki ters. Kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldik. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi bakın buradaki tersimi ördüm. İki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz, iki düz. Ara modelimiz bu şekilde. Bir ters, iki ters, bir, iki düz, üç, dört tane düz, bir arttırıyorum. İki ilmeği beraber sola doğru ördüm. iki ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz, iki düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın.
İki ilmeğimi beraber sola doğru, pardon, ters olarak ördüm. Bir arttırdım. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, bir ters, iki, üç, dört, beş, altı ilmek ters. iki ilmek düz. Yine buradan iki ilmeğimi ters ördüm, bir arttırdım, bir ters, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi burada bakın arkadaşlar, kesme işlemim bitti bakın. Şimdi burayı düz olarak öreceğim. Modelimizin henüz yarısındayız arkadaşlar. Bakın bir tane ters ördüm. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir arttırdım, bir düz. iki düz. Bir ters, iki ters, altı tane düz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki ters, iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir arttırdım, bir düz, iki ilmek kenar ilmeklerim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Bu ajurlarımızı zaten anlaşılmıştır umarım. İki ilmeği ters örüyoruz. Bir arttırdım, bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, altı ilmek ters. iki tane düz, iki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir arttırdım, bir, iki ters, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar. Şimdi ön yüzüne geldik. Aynı şekilde bir sıra daha gidip geri geleceğim. Yani düz olarak. Ee, aynı gördüğümüz gibi bu ara modelini yapacağım. Burada altı tane düz ara model. Arka yüzünde de aynı şekilde örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ördüm geldim. Şöyle şu e, kesme işlemi, yani şu arttırma işlemi bittikten sonra bakın bir, iki, üç, dört sıra öreceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört. Şişimdeki ilmekle beş sıra oluyor.
Ördükten sonra bakın şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ilmeği beraber düz olarak ördüm bakın. Bir arttırdım, bir düz, iki düz. İki tane ters. Bakın şimdi. Buradaki altı tane ilmeğimiz var bakın. üç ilmeği önden şöyle bir, iki, üç alıyorum. Diğer üç ilmeği arkadan şişime taktım bakın şöyle. Yerlerini değiştiriyorum. Bir düz, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı ilmeğimi de ördüm. Bir ters, iki ters. İki ilmeği beraber düz örüyoruz. Bir arttırdım, bir düz. Kenardaki ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir arttırdım, bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters. Bir düz, iki düz, iki ilmeği ters örüyorum. Bir arttırdım. iki tane ters ve kenar ilmeklerimi de düz. Bakın. Şimdi e, dört sıra ördük arkadaşlar burada bakın. iki sıra oldu. Devam ediyorum. Buranın aralama arasında anlatacağım. Aynı şekilde devam ediyoruz. iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir, iki tane düz. Bir ters, iki ters. altı ilmek düz. iki ters. iki ilmeği beraber örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz. iki düz. Kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar şöyle arka yüzünde örüyorum. Aynı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Bakın arkadaşlar şöyle e, şu çevirme işlemini yaptıktan sonra yine dört sıra örüyoruz. Bakın dört sıra burayı örmüştük. Yine dört sıra ördüm. Şimdi modeli başa alıp şu ilk baştaki kısımda yaptığım gibi burada aynı şekilde yapacağım. Bakın arkadaşlar. Yani şuradan başlayıp kesmeye başlayacağım, artıracağım. Bu şekilde video model yine tekrarlayacak. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakın Şu arası bakın arkadaşlar, biz şuraya kadar çalışma yaptık. Şu kısma kadar, bu kısımdan yine başlayacak. Aynı şekilde devam edecek, gidecek. Bakın dönüşümlü olarak devam eden bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.